Ay, kadınlar müjde. Kaya dergisi çıktı. Ay anneciğim Kaya dergisi değil o. Hülya dergisi. Aa Allah Allah. Ay, bu aralar benim gözlerim bu kadar mı bozuldu? Ne oldu bana böyle? Ama anneciğim bence senin gözlerin epeydir bozuk. Öyle olmasa etrafındaki evlenme çağına gelmiş kızları görür hemen evlendirirdin. Sen sus bakayım. Hemen her durumdan kendine fırsat çıkarmaya kalkma. biz fırsatçı. Dört kişilik bir ailenin... Bir yentim masrafı eksi on derece düştü. İstanbul borsasındaki kar kalınlığı yarışında Jardel 19 golle gol kralı oldu. Ama anneciğim, senin gözlerin bayağı bozulmuş. Baksana haberleri kokteyl yaptın. Ah, e, en iyisi ben hiç vakit kaybetmeden bir göz doktoruna görüneyim. Yani bugün yarın abim bir evlense, e, ben bu bozuk gözlerle onun mürüvvetini doğru dürüst göremem ki. Geldi. Kim o açma kapıyı. Ay kim o? E ben Reyhan kimsin? Salaha bak ya nereye geldiğini bilmiyor. E tabii ki Firdevsin. Ne var? Ne istiyorsun? ne yapalım? Ay, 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 ne haltlar karıştırıyorsun ya? Merhaba Beykum Hanım teyze. İşte yetkili bir evlenme planıyla huzurlarınızdayım. Ay. Hayrola Reyhan artık kravat da mı takmaya başladın? <laughs> ay Beykum Hanım teyze bu mas yeni evlenme planım. Gördüğüm kadarıyla çok tehlikeli bir plan yapmışsın Reyhan'cığım. Bu planla deniz kenarlarında gezmesen iyi olur derim. E, tam üstüne çünkü planım öyle. Ay. Nasıl yani? Ay, anlat bakalım şu planı. Şimdi ya, Mazhar Bey diyeceğim ki Mazhar Bey... <laughs> ...eğer benimle evlenmezseniz kendime intihar ederim diyeceğim. <laughs> diyorsun. Abim de sana aman Reyhan'cığım kendini denize atma gel ben seninle evleneyim mi diyecek yani. Evet öyle. Neyse kızlar, neyse neyse. Ben göz doktoruna Ay gidiyorum. Ay Güle güle! Aa! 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 Ayağım! Ayağım! Aa! Ay çok pardon, ne kıvam sesi bir de elinden kaydı. Ah! Ah! Allah'ın zaman ayağımı kıracak. Kıracak. Yine nasıl doktora gidiyorsunuz. Gözünüze baktırmış ki ayağınıza da baktırıyorsunuz. <laughs> ha ha ha! Salak! <Sarak, gülüyor> Salak! Salak! Bu hangi harf? Hangi harf? Orada bir harf mi var? Peki, şu harfi görebiliyor musunuz? Yok, hayır, görmüyorum. Peki, şimdi ne görüyorsunuz? Bilmem, pek bir şey göremiyorum. Gözünüz ileri derecede bozulmuş. Size gözlük yazıyorum. Aç karna ya da tok karna kullanabilirsiniz. Gözlük mü? olmasa da başka bir şey olsa olmaz mı? Yani ne bileyim mesela böyle şurup, iğne falan gibi bir şey. Hayır. Mutlaka bu gözlüğü yaptırıp kullanmanız gerekiyor. Yoksa Allah korusun hipermetropunuz ilerleyip megametropa çevirebilir. Ya demek o kadar ilerlemiş ha? Evet çok ilerlemiş. E gözlüğünüz nasıl olsun? Alt ve üstten siyah batlı sinemaskop olsun ister misiniz? Efendim? <laughs> Espri yaptım. Buyurun reçeteniz. <laughs> Geçmiş olsun. geldim. Aa, canım neler yazmış böyle. Bu kadar uyarı kömür madenlerinde bile yoktur vallahi. Ama ne yapayım aşkım ben yine görevimi yapıp seni uyandıracağım. Masar. Masar aşkım uyan hadi. Oh, ama ne yapayım uyanmıyorsun işte. Ee, benden günah gitti vallahi. Ya o, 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 o! Sen kimsin? Aslında sen <gülüyor> Ne <laughs> işin var? Ne demek ne işin var? Senin burada ne işin var? Anne, Necati! Nasıl benim yatak oğlum? Evet! Söyle bakalım Necati, ne diyorsun? <gülüyor> Necati! <gülüyor> Kim bu adam Necati? Kim bu adam Necati? Ne bizim yatağımızda ne işi var? <laughs> Aslında bu soyusu? benim sormam gerekiyor. Doğru, <gülüyor> sen sorma. <laughs> Yatağımızı alacak olsam ben erkek mi alalım? <laughs> Kafa mı alırsın Necati? <laughs> Ay biliyordum, zaten başkasından gözün oldu. Evet, sen bana Ne? yapacaksın. Küs! Hayır! Yapmazsın! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık.